İki sene evvel mi? Dediler ki bu Erdoğan'a ne diyorsun? Ben ne diyeyim dedim. Ben dedim üç tane başvekil gördüm şimdiye kadar dedim. Birincisi Adnan Menderes, ikincisi Turgut Özal, üçüncüsü de bu dedim. Bu adam Müslüman mı? Müslüman. İslamiyet'e aykırı bir şey yapıyor mu? İslamiyet'e bütün kuvvetiyle desteklemek, çalışmak istiyor mu? Biz Müslüman mıyız? Müslüman kardeş, kardeşimiz değil mi? Öyleyse vaciptir, farzdır. Biz Müslümanlara, böyle Müslümanları destekleriz. Bu siyaset değildir, bu dinimizin icabıdır. Üstadımız niye Adnan Menderes desteklemişse biz de bu zatı onun için destekliyoruz. Diyorlar efendim Ayasofya açılmadı. Biz Ayasofya'nın açılmasını söyledik kendisine. Konuştuk. Beraber okuduk mektubu. Üstadımızın mektubunu okuduk. Dedi ki acele etmeyin. Ben dedi, biz dedi, biz dedi umumi duruma göre hareket ediyoruz dedi. Umumi duruma hareket ediyoruz. Olacak, hepsi olacak inşallah dedi. Ve kaç yerde de konuşma yaptı. Ayasofya'yı dedi, acnebiler istemeseler ve ben gideceğim, bizzat namazı ben kıldıracağım dedi. Demiş böyle, ben işittim. Yani buna benzer çok konuşma yaptı. Hep konuşmalarında inşallah diyor. Kim ne dediyse inşallah diyor. O açacağız diyor. Zamanı var. Biz siyaseti bilmiyoruz. Siyaseti Avrupa'nın mesela bu Alman'ın Almanların başında bir karı şey Yahudi. O, o Türkiye'nin aleyhinde konuşuyor. Türkiye'nin aleyhinde çalışıyor. Yahudiler bütün Türkiye'nin aleyhinde. Küfre kim kim müşrik, putperest, aynı onların gibi Yahudiler de İslam'ın düşmanıdır. Ben bunu kitapta okudum, tefsirde okudum. Mekke'den, Medine'den, Arabistan'dan Allah'ın emriyle Yahudileri çıkaran Peygamberimizdir. Bütün Yahudileri Mekke'den, şeyden, Arabistan'dan tard etmiştir.